Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Yalnız bugün ben oynamayacağım. Benim oynadığım maçları size izleteceğim. Bu maçlardan bu videoda yaptığım maçların arkasına efekt verip şey yapacağım. Efekt vereceğiz yani edit dinleteceğim. Şimdiden videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Abi öyle müzik yok ki, bir dakika. Şimdi geliyorum buradan savaş günlüğüne. Bakalım şuradan tıklıyorum. En alt maçlardan geleyim. Heh. Şurada. Burası çok iyi. İlk önce şöyle bir müzik açayım. Anacı. Bir dakika, yeniden başlıyor. Bir dakika. Hemen şöyle şarkımızı başlatalım. Sakın şey yapmayalım. Şöyle yanlış müziği seçmeyelim. Savaş günlüğüne buradan geliyoruz. Albay Rafsoğlu'ndan başlayalım. Nerede lan Albay Rafsoğlu? Heh, -2 düşmüştüm. Dur, eğer açılırsa açmaya başlayacağım. Bir dakika, açıldı mı? Aç.
Dördü birden arkadaş oldu. Bana daldılar.
All my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Will you save me or burn me down?
Binlerce restoranda haftanın
İster misin? İster misin?
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım videomu like atıp kanalıma abone olursunuz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.